Bugünkü hasatımız bostana girmek oldu. Nasibimizde şu kadar çıktı. Allah bereket versin. 2 gün sonra inşallah bir daha gireceğiz. Ondan sonra incir avına gireceğim. Bugün tedariksiz geldim. O yüzden incirler 2 gün sonra tam olgunlaşmış olacak. Bu bölüm hepsi bostan olmuş. Herkes bostanını ekmiş. Biz de nasibimize kendi bostanımıza girdik. Baya meşakkatli bir yol. Uzun bir patika yolu vardır. Hemen köyün arka tarafında. Gördüğünüz gibi patika yolu. Gidişi de dönüşü de gayet rahattır. Akşamüstü serin olduğu için ikindiden sonra gitmeyi tercih ederiz. Bir gün sizin yolunuz da buraya düşerse tavsiye ederim. Hayırlı akşamlar.